Topkapı Sarayı'nın haremi aslında çok ilgi çeken, hem yerli kamuoyunda hem yabancı kamuoyunda ilgi çeken bir mekan olmasına rağmen bugüne kadar ziyaretçiyle yeterince buluşamamış da bir mekan. Bunun tabii ki kendine göre sebepleri var. Sorunuzda geçen Harem Hastanesi de Topkapı Sarayı'nın hareminin ki 16. yüzyılda artık oluşmaya başlıyor, önemli bir mekanı. Çünkü harem dediğimiz zaman sadece padişah ve ailesi değil, onların hizmetinde bulunan oldukça ciddi sayıda bir çalışan ordusunu anlıyoruz ve bu ordunun ihtiyaçları için esasen her şeyde Topkapı Sarayı'nda diğer saraylarda olduğu gibi düşünülmüş. Topkapı Sarayı'nın harem bölümünde yer alan hastane de hem cariyelere hem saray hanımlarına hizmet verecek derecede büyük bir hastane. Ve bu hastaneyle birlikte aynı zamanda tabii ki dönemin şartlarında hijyen çok önemli olduğu için bir hamam, gerçekten dönemine göre çok ileride olan altyapısıyla tuvalet sistemi ve karantina odalarına kadar, hasta odalarına kadar bir bütün kompleksten bahsediyoruz. Bu yönüyle çok önemli. Tabii aynı bölümde cariye koğuşları bugüne kadar hiç açılamamış, daha evvelki yıllarda depo olarak kullanılmış mekanlar. Onlar da benzer şekilde yine ziyaretçiyle buluşacak. Milli Saraylar İdaresi Eylül 2019'dan beri Topkapı Sarayı'nı uhdesine aldı ve yaklaşık 18 aydır ciddi çalışmalar yürütülüyor. Pek çok modern depo mekanları oluşturuldu. Yıldız Sarayı ve Dolmabahçe'deki modern depolar bu noktada devreye sokuldu ve bu mekanların önemli bir kısmı asli işlevine döndürülmüş oldu. İnşallah bu yılın sonuna kadar da açılacak olan 25 depo ve restorasyon atölyeleri, laboratuvar ve konservasyon merkezini içinde barındıran bir merkez kuruyoruz. Şimdi harem dairesindeki restorasyonlar daha çok mekan, yapısal restorasyonlar. 16 değilse de 17. yüzyılın başına kadar izlenebilen mekanlar var. Topkapı Sarayı'nın tabii zaten çok bilinen bir özelliğidir. Dönem dönem üstüne eklemelerle mimari olarak gitmiş bir yapı olduğundan çok fazla ayrı yüzyıllara ait eklentiler var. Bu eklentilerin tasnifi, korunabilmesi, günümüze ulaşan örneklerin muhafaza edilebilmesi, konservasyonlarının yapılabilmesi orada yapılan restorasyonun ana çerçevesini oluşturuyor. Tabii bunun dışında her restorasyonda olduğu gibi artık Statik problem yaşayan yerler ve özgünlüğünü kaybetmiş objelerle ilgili de gerekli sağlamlaştırma ve güçlendirmeler yapılmış durumda. Mekanların el verdiğince, çünkü bahsettiğimiz mekanlar 16, 17 ve 18. yüzyıl mekanları, her türlü teknolojiyi kullanmanız mümkün değil. Ancak modern müzeciliğin bize imkan verdiği bütün olanakları bir arada kullanarak gerek canlandırmalar, gerek teknolojik betimlemeler ve gerek klasik eser sergilemelerle oldukça nitelikli bir müze daha ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Bu yıl içinde tamamlamayı düşünüyoruz.